Merhaba arkadaşlar, adım Demiralp Demir. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bugün size Survival dünyamı göstereceğim. Burası ilk öncelikle evim, depolama sandıklarım ve yatağım. İki katlı bir evim bulunmakta. Burası evimin mutfağı. Burada iksir tezgahım var. Evimin dıştan görünüşünü göstereyim. Şöyle bir görünüşü var dıştan. Bunları nasıl yaptığımı sonra anlatacağım. Bu arada bu videoya 50 like gelirse Minecraft'taki değişik şeyleri anlattığım bir video gelecek. Madenlerim ve tarlalarım. Köylülerden zümrüt alışverişi yapıyorum genelde. Bu bölümde ise bal alacağız. Ballar alacağız daha doğrusu. Bal hem karın doyuruyor. O yüzden ihtiyacımız olabileceğini düşünüyorum. Bu arada kanala uzun video atsam izler misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Takıldım. Evet arkadaşlar, buradan eski iksir tezgahımızdan su şişelerimizi alıyoruz. Ve hemen bal kovanına doğru gidiyoruz. Hemen şu suları ilk önce bir içelim. Bu arada sesini kısıyorum oyunun, konuşmam duyulabilsin diye. Kanalımız daha yeni de destek olursanız sevinirim. Abone olup like atarsanız. Evet arkadaşlar, bir şişe balımız oldu. Şöyle göstereyim. Burası köyüm. Böyle burayı bir ağaçlandırma çalışması yaptım. Burada kasılıyordum ineklerden. Ama yarım kaldı. Biraz onu devam ettireceğim.
Yemek sıkıntısı var çünkü. Sadece iki tanesini bırakacağım. Nerede? Bir tane bulmam gerekiyor. Yalnız yalnız yalnız. Evet ve kapatıyoruz. Domuz istemiyorum. Şimdi evimizdeki sandıklara koyalım bunları. Ya da MLG yapayım ya. Yapabilirsem tabii. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şişelerimizi koyuyoruz. Öncelikle sonra şu etleri pişireceğiz aşağıda. Gereksizleri koymamız gerekiyor. Göz var. Saçma. Bunları yukarıdaki sandığa depolayalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yayın açmayı düşünüyorum. Sizce açayım mı? Bunları da yoruma yazarsanız sevinirim. Şu an şöyle bir yapalım şunu. Sonra da fırına koyalım yemekleri. Ve dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, böyle bir köyüm var. Şuradaki buzulları göstereyim. Bu bölümde madene inmek istiyordum ama maden içinde tam hazır değilim. Onu bir sonraki bölüme saklayacağım. Madene iniş bölümüne. Evet arkadaşlar, şimdi kaleden birazcık gözetleme yapalım. Şu iksir tezgahını da alayım ya. Şöyle. Ben böyle kalelere çıkıp yukarıdan atlayıp MLG yapmayı çok seviyorum. Aranızdan yapanlar var mıdır bilmiyorum ama eğlenceli oluyor. Yanlış yaptım. Evet, gece oluyor arkadaşlar. Şöyle gidelim evimize, uyuyalım.
Bu arada şöyle skinimi de göstereyim. Yapmak isteyenler olursa. Şöyle zırhlı bir skin. Evet arkadaşlar, bugün bir günümüzü atlattık. Bu arada yedek bir kankanım var, onu söylemeyi unuttum. Burası yemek depom. Patateslerim filan var. Şöyle alalım tüm patatesleri. Yukarıdan da patates alalım. Burası da zümrüt sandığım. Bir önceki bölümü izlemeyenler için. Hemen köylümüzün yanına gideyim. Arkadaşlar köylüyü bulamıyorum arkadaşlar. Köylü, köylü, köylü. Neredesin köylü? Köylümüz orada. Hemen bir MLG yapalım. Tekrardan bir MLG'yi yaptım, evet. 34 tane bir şey. Evet, bir zümrütüm daha oldu. Bu arada arkadaşlar bu zümrütleri neden kastığımı söyleyeyim. Bir gün bazen yemek stoklarım tükenebiliyor. O zaman açlıktan ölmeyeyim diye. Zaten böyle bir şey olması çok mümkün değil ama ben yine de temkinli davranmak istedim.